Günün en korkunç haberi Aralim Orinbayeva, Antalya'da ailesiyle birlikte yaşayan yirmi iki yaşındaki Kazakistanlı genç kız bundan sekiz ay önce sırt çantasını alıp evden ayrılmış ve bir daha da dönmemişti. O günden bu yana kendisine ulaşılamayan genç kızın annesi dün A T V Haber'e konuşmuş, kızına kavuşmak için yardım istemişti ama ne yazık ki yirmi dört saat bile geçmeden acı haber geldi. Genç kızın ormanlık alanda ölü bulunduğu haberi. Polis intihar şüphesi üzerinde duruyor.
Yanına sadece sırt çantasını alıp evden çıkmış, bir daha geri dönmemişti.
Korkularım çok oldu. Hala da korkuyorum.
Annesi Cuma günü A T V Haber mikrofonlarına işte böyle konuşmuştu.
Çok özlüyorum. Ben arkadaşım gibi büyüdü benimle.
Bu sözlerden daha yirmi dört saat bile geçmedi, sekiz aydır kayıp olan genç kız ormanlık alanda asılı halde bulundu. yirmi iki yaşındaki Kazakistanlı Arilim Orinbayeva, annesi ve iki erkek kardeşiyle birlikte Antalya'ya yerleşmişti. Hem çalışkan hem de hayat doluydu. İki üniversite bitirmişti. Hatta yazarlığa başlamıştı.
Karantinada böyle biraz sıkıldı, evet. Birlikte isterseniz çıkabiliriz dedim.
Ne olduysa dokuz Mayıs'ta annesiyle tartıştıktan sonra oldu. Çantasını aldığı gibi evden çıktı.
Çocuklardan sordum. O diyor çıktı diyor. Yazdım WhatsApp'ına, o çıktınız mı diye cevap vermedi. Aradık, yazdık, arkadaşlarına aramaya başladım. Haber alamadım.
Kaybolduktan birkaç gün sonra ormanlık alanda görülmüştü. Ekipler genç kızın gideceği tüm noktalarda arama yapmış ancak bir ize rastlayamamıştı. Aylar sonra polisler gittiği yerleri cep telefonu sinyallerinden belirledi, ardından da tekrar arama çalışması başlattı. Ne yazık ki acı haber geldi. Genç kızın cansız bedeni asılı halde bulundu.